Arkadaşlar Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım ve Cenk Bilgin'le beraberiz Marbaş Menkul Değerler'den. Sevgili Cenk merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi özellikle borsanın geldiği seyir. Belli ki on bin iki yüzlerin altına inmek istemeyen bir Borsa İstanbul var ve sigorta sektörüyle başlayan bilançolardaki iyi geliş borsayı biraz tetiklemiş olabilir diye mi düşünelim? Bir de şu enflasyon muhasebesi işinden biraz üç sene boyunca muaf olacak iki bin yirmi altı itibariyle şirketler. Bence bu da biraz gaz verebilir mi borsaya diye sana bir sorayım.
Şimdi öncelikle e, yani bu çeyreğin biraz daha diğer çeyreklere göre e, olumlu geleceğini bekliyorduk. Buna rağmen geçen hafta bir dayak yedik. E, sağ kalanlarla <laughs> yolumuza devam ediyoruz diyelim. Yani kendi parasıyla yatırım yapanlar, kredili olmayanlar, çarp e, şeyle e, e, kendi sermayesiyle e, hareket edenler diyeyim. Kaldıraçlı işlem yapmayanlar ve, e, vesaire. Onlar çok zarar görmedi. Onlar biraz kalabildilerse pozisyonlarında bence yüzleri gülmüştür. E, endeks iki gündür, yani daha doğrusu pazartesi ve bugün, e, dün dinlenmişti biraz. E, hızlıca bir e, yukarılara geldik. yirmi günlük, yirmi bir günlük hareket ortalamalara geldik. E, bence burası biraz artık e, dinlenilecek yerler gibi gözüküyor. E, ona dikkat edelim. E, bilanço bazlı hareketler olacak söylediğimiz gibi. E, sizin de söylediğiniz gibi sigorta ile başlamıştı. E, Türkiye Sigorta ile. E, piyasayı da cesaretlendirdi açıkçası. E, bu şeyin, e, yani kağıt bazlı hareketin, yani bilanço bazlı hareketin devam edebileceğini düşünüyorum. Ama endeksin e, biraz buralarda dinleneceği, yarınki e, P P K ve cuma günkü dava sürecini bekleyebileceğini düşünüyorum.
Şimdilik böyle.
Peki bilançolar, bilançolarla ilgili ne söylersin? Hani dedik ya sigortalar iyi geldi. Hatta izleyicimiz demiş ki e, şimdi hangi sektörleri öne çıkarıyorsunuz sevgili yorumcular demiş Ali Bey.
Yani e, şimdi araştırma e, bölümümüzün e, raporuyla tabii hareket etmemiz lazım.
Hareket ediyoruz.
Onu konuşmamız lazım. Şimdi orada e, sigorta, bankacılık, G E O'lar e, ön plandaydı. E, katılım tarafı, yani bu e, tasarruf katılım tarafı e, ön planda. E, onun dışında negatif tarafta da enerji dağıtanlar ve enerji üretenler e, bulunuyor. Bir de işte otomobil yedek parça grubu, işte yan sanayi grubu biraz şey e, zayıf gelebilecek gibi. Holdingler keza e, Koç Holding'i orada biraz öne çıkarıyoruz. Geçen hafta da bahsetmiştik. E, sigortalardan hala gelecek olanlar var. Anadolu Hayat, e, AGESA keza, e, yani içinde hayat olanlar biraz daha ön plana çıkıyor diyelim.
Emeklilik var.
E, onun dışında havacılık tarafı rakamları iyi geliyor ama karlılığa yansıyamıyor. T A V orada ön planda olur. E, havayolu daha dengeli olacak gibi. Pegasus yine belki kar yaratamama durumu olabilir. Bankacılık tarafında da İş Bankası'nı görece zayıf bekliyoruz. E, Akbank'ı, Yapı Kredi'yi, Halkbank'ı e, daha iyi bekliyoruz diyelim. E, aklıma gelen sektörler bunlar. Sizin ilave etmek istediğiniz varsa veya...
Şimdi ben mesela araştırma servisimiz evet güzel güzel çalışmalar yapıyor Marbaş Menkul Değerler. Bunu hem e, sosyal medyadan hem e, internet sitemizden de arkadaşlar girip bir biz bakabilirsiniz. Burada ben de şeye dikkat ettim sevgili Cenk. Kamu bankaları ile ilgili e, olumlu bir tablo var. Araştırmanın verdiği bilgiler de yayınladığı raporlar da bu yönde. Kamu bankalarının bilançolarındaki bu iyi beklentinin sebepleri ne sence?
Ya onların e, şey e, nasıl anlatayım? Ka- ayırdıkları karşılıklar e, onları biraz daha destekliyor. Bir de e, ka, e, faiz marjları daha konservatifti. E, onlar da e, etkili oluyor. Baz etkisi de var tabii bunun yanında. E, de etkili oluyor.
Hı hı.
E, biz hatta yani şaşırılacak düzeyde e, kamu bankalarını iyi bekliyor arkadaşlarımız. Hatta biraz da piyasada hani konuşuluyormuş hani e, nasıl bu kadar yüksek e, rakamlar bekliyorsunuz diye. E, açıklanınca göreceğiz diyelim.
Aynen. Peki bu Şişecam hikayesiyle ilgili bir yorum alabilir miyim senden? Bu cezası vesairesi. Zaten şirket güzel bir şirket ama
Şişecam'ın cezası efendim?
şirket güzel bir şirket ama bir ama var işte orada.
Ya şirket güzel bir şirket de işte biraz bu ıı, siyasi süreçlere veya işte bu Ciner grubuyla ilgili soruşturmalarda adı geçmesi onu etkilemişti.
Kafaları karıştırmış.
Ya bu cezanın da belki geleceği biliniyordu.
Hı hı.
Hani orada bir en kötü geride kaldı fiyatlaması olabilir. Bir iki gündür çünkü toparlamaya çalışıyor. Ya orada otuz iki buçuk kritik bir seviyeydi yanlış hatırlamıyorsam. Hani dün bile orayı görmedi. Ee, Yani dikkatli olsun yatırımcılar. Bu, ııı, ceza zaten dördüncü çeyreğe yansıyacak.
Tabii.
Bu çeyrek kapandı zaten. Ee, yani orada biraz daha böyle talep bazlı, işte dünya konjonktürüyle ilgili gelişmeler olması lazım bence biraz daha kendini, e, ön plana atabilmesi için. Yani o tarafta daha küçük büyüyecek şirketlere de bakılabilir. Yani, e, şimdi daha bebek konumunda şirketler de var. Aynı benzer sektörlerde. Onlara da bakılabilir bence.
Peki bu enflasyon muhasebesi hikayesi bir Ocak'ta artık tamamen kalkacak üç yıl boyunca.
Yani şöyle söyleniyor şimdi dört yüz milyar T L e, gelir kaybı oldu deniyor bunu e, böyle yaparak. Hani bunun böyle olabileceğini ben hesap ediyordum zaten veya siz de biliyordunuz.
Evet.
Niye o zaman böyle yapıldı? E, soru işareti. Bence de yani yapılmasın. Zaten e, çünkü vergi kaybı oluyor gerçekten. E, hiçbir şirket neredeyse vergi ödemedi. E, ya da işte yüzde doksanı ödemedi borsadakilerin, öyle diyelim. E, bence zaten net kârdan daha çok büyüme tarafına, yani e, sürekli büyüyebiliyor mu şirket, FAVÖK tarafı nasıl, e, operasyon karlılıkları nasıl, bunlara hep bakmamız lazım zaten. Biraz şey e, manşet kısmı oluyor. Kâr rakamı biraz böyle daha manşet kısmı oluyor ama bence içeriğine de iyi bakmak lazım bilançoların.
Evet, bu arada tabii bir dördüncü çeyrek bilançolarının bundan biraz daha iyi gelmesi bekleniyor. Peki sanayi şirketlerini sorsam genel anlamda iki bin yirmi altıya mı gider sanayi şirketlerinin bilançolarındaki düzelme ya da rakamlar, fiyatlar, fiyatlamalar?
Evet. Öyle gözüküyor. Bizim şimdi faiz indirim e, sürecimiz biraz daha e, yavaşladı. Yavaşlayacağını öngörüyoruz. Öyle bekliyoruz. Öyle de gerekiyor gibi gözüküyor. Ee, orası hani belli bir oranın altına gelmeden, biraz daha piyasa hareketlenmeden veya finansman maliyetleri daha aşağılara gelmeden sanayinin e, toparlaması çok kolay gözükmüyor. Yani demir çelik tarafından mesela Kardemir'i unuttum.
Peki.
Yani demir çelik tarafında da Kardemir'in e, görece daha düzgün bir bilanço getirmesini bekliyoruz diyelim.
Peki bu yarınki beklentimiz yüz yüz elli bant. Ne söylüyorsun bu konuda? Kaç, ne kadarlık bildirim gelir?
Ya ben yüz yüz elli, yani yüz, yüz ile yüz elli arasında bir şey gelecek muhakkak. Hani devam etmesi daha önemli bana göre. Ee, yani yüz gelirse de çok olumsuz bakmam. yüz elli gelirse piyasa daha olumlu belki bakabilir ama daha fazlasının yapılması biraz popülist olur. Ben Merkez Bankası'nın o şekilde popülist davranacağını düşünmüyorum.
Çünkü onlar da açıkladılar. Veri bazlı bakacağız biz bu işe de. Muhtemelen Kasım ayında toplantı yok. Şimdi Kasım enflasyonu da işte bir buçuk iki arası gelirse e, ya da iki iki buçuk arası gelirse, özür diliyorum. Aralık enflasyonu da Ocak ayında bir bir buçuk arası gelirse, işte o zaman da mesela J P Morgan bir revize etti. E, yıl sonu işte dedi ki faiz otuz sekiz değil otuz sekiz buçuk bekliyoruz dedi. İşte enflasyonu otuz bir buçuk bekliyoruz dedi. Şimdi orada da beklentiler yükseldi. Muhtemelen Merkez Bankası'nın ben popülist bir harekette bulunmayacağını tahmin ediyorum. Hani aslında Cenk şuna katılır mısın? Yani iki yüz baz puan da yapabilir, iki yüz elli baz puan da yapabilir baktığın zaman. Ama o zaman da şöyle bir algı oluşur, oluşmaz mı? Yani Merkez Bankası da kayıtsız kalıyor ekonomideki gelişmelere.
Yani
Duyarsız kalıyor. Şimdi bunu dedirtmemek için kesinlikle zaten iki yüz iki yüz elli beklenmiyor ama yüz elli, yüz, yüz elli evet olursa, evet ben de duyarlıyım bak ha. Kitaba da bağlıyım. Anlamı çıkmıyor mu bundan?
Zaten Merkez Bankası'ndan bizim istediğimiz istikrarlı olması ve, eee, rakamlara duyarlı olması. Yani ezbere bir şey yapmaması ki zaten hep söylüyorlar.
Evet.
Biz ezbere bir şey yapmıyoruz hiçbir zaman diyorlar. Hatta azarlamışlığı bile var, eee, Cevdet Bey'in <chuckles> milleti. Eee, yani yapışkan olduğu belliydi bu otuz otuz beş arası bu enflasyon yapışkan olacağı belliydi. Hani seneye daha zor olacak, eee, durumumuz. Yani aslında yani elliyi otuza çekmek mi, otuzu yirmiye çekmek daha zor olacak. Ya da işte on altı hedefleniyor ama hani bilmiyorum, tüm çevreler yirmi yirmi iki bekliyor mesela.
Evet.
Eee, yani sıkı duruşu devam ettirmemiz gerekiyor. Biraz kamu harcamalarını kısmamız gerekiyor aslında. Hani onu yapamadığımız için bence, eee, bu kadar çabaya rağmen, bu kadar, eee, her şeyin kısılmasına rağmen asgari ücret vesaire, yani onların da, eee, engel olmaması çabası var ama, eee, kamu harcamaları bence biraz zorluyor bizi.
Bu arada Ali Bey, Murat Bey demiş ki kardeşimiz Merkez Bankası'na, nalına da mıhına da faiz kararı alacak. Evet, herkesi kimse üzmeden orta yolu bulacak gibi görünüyor. Peki e, genel anlamda hani dedin ya maliye politikalarını biraz desteklemek lazım. Biz bunu hep sohbetlerimizde seninle de konuşuyoruz. Burada yapısal reformlar aslında devreye girmesi gerekiyor değil mi? Her anlamda.
Öyle gerekiyor. Yani, eee, harcayan devlet zaten, halkın harcayacak bir, eee, geliri yok zaten. Yani halkın yüzde kaçı, eee, borçlu bilmiyorum. Hani siz istatistiksel şeyler size daha, eee, güzel oluyor, şey oluyor da. Yani borcu olmayan kimse yok sokakta. Yani bi biraz büyümeden vazgeçilmeli.
Peki.
Yani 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 ben üç buçuk büyüyeyim, dört büyüyeyim ama enflasyon da düşsün, çok aynı şeye oturmuyor. Yani aynı, eee, düzleme oturmuyor diyelim.
Yani birinden birinden fedakarlık yapmak gerekiyor. Hem ona hem ona işte. Nalına da mıhına da dokunmayacak.
Biraz yavaşlayacağımızı iyi anlatmak gerekiyor. Başka türlü olac ola olamaz yani zaten.
Peki F E D, F E D ayağı, ayağına bir gidelim istersen bir de. F E D'in faiz indirimi yirmi dokuz Ekim'de gerçekleşecek. Beklentiler yirmi beş baz puan. Biraz da e, Powell'ın muslukları açacağı anlaşılıyor anladığımız kadarıyla. Şimdi oradan bir para gelişi olur mu?
Öyle bir sinyal
Bu arada faiz indirimini de en çok Amerika borsaları fiyatladı yani gördüğün gibi tavan tavan gidiyorlar.
Yani e önemli tabii onlar için, yani sürekli olmayan bir şey olduğu için. Hani ona rağmen zaten onlar faiz inmeden de gidiyorlardı. Bu faiz de onlara onlara destek verecek.
Yıl sonunda da bir indirim bekleniyor. Ee, Powell da biraz yumuşak konuşmaya başladı. Çünkü bu hükümet kapalı olduğu için yirmi üç gün mü oldu? yirmi iki gün oldu. Yani Trump kendi rekorunu kırmaya gidiyor. otuz beş gün rekoru vardı kendisinin. Ee, oradan da veriler gelmiyor ve e, iş kaybı da oluyor. Birçok e, departman, yani devlete bağlı şey yer çalışmıyor. E, oradan da bence e, şey verileri çok zayıf gelecek. Onu da biliyorlardır. E, istihdam verileri e, geldiği zaman, yani açılırsa eğer hükümet, e, orası da zayıf gelecek. E, bence onun da e, etkisiyle Powell biraz yumuşadı. Zaten Mayıs'a kadar e, vakti var Powell'ın. Ondan sonra asıl şov o zaman <laughs> başlayacak diyelim. <laughs> Ne yapacaklar bilmiyorum.
Show must Show must Fed.
<laughs> Tabii. Yani Trump zaten e, şov yapmaya devam ediyor. Hani lafınızı kestim.
Yok yok.
E, yani Çin'le görüşebilirim diyor. Belki de görüşmem diyor. Altın düşüyor. Sonra bir şeyler diyor, altın tepki verir mi diye bekleniyor. Yani bunları hep yapıyor. E, hafta sonu da şey var. Bu Doğu Asya e, bölgesinde, yani bu Malezya'nın işte Çin'in işte Uzak Doğu'nun bulunduğu bölgede bir e, zirve var. Oraya da katılıyor.
ASEAN, ASEAN zirvesi Güney Kore'de yapılacak.
ASEAN, ASEAN, ha bravo.
Orada da e, Trump'la e, Xi Jinping bir araya gelecek mi?
Aslında aynı yerde buluşacaklar ama bir araya gelecekler mi? Enteresan. Ee, ya oradaki orada bir birçok önemli haber akışı olabilir uluslararası tarafta. Yani bizi de etkileyebilecek olan. Ona da dikkat etmek lazım. Zaten bizim yarın ve öbür günümüz takvimde dolu biliyorsunuz.
Evet.
Onları bekliyoruz. Ee, ya bence yani Ekim'deki bu e, sıkıntılar atlatıldığı zaman, ha bir de Japonya sıkıntısı vardı. Bak, orası biraz ertelendi.
Ortadan kalktı evet şu an.
Orada da ilk kadın başbakan e, göreve başladı sanıyorum bugün.
Başladı.
O da bir takım gevşeme e, paketleri vesaire hazırlıyor. E, orası da rafa kalktı. Hani Kasım'da kötü bir şey şimdilik görmüyorum ben. E, inşallah hani başımıza bir şey gelmezse teknik olarak da güçleniyoruz bugün yarın. Bunu devam ettirebiliriz. Ee, işte yılbaşında konuştuğumuz rakamlara gelemesek de en azından bir on iki bin beş yüze on üç bine doğru kendimizi atabilirsek e, borsanın şerefini kurtarırız yani, öyle diyelim.
Bu arada tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan da Orta Doğu zirvesinde işte Katar'da, Dubai'de ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde ziyaretlerde bulunuyor. Oradan beklentiler var. Ee, peki döviz hesaplarına baktım ben. Şimdi döviz mevduat tevdiat hesaplarında bir altı nokta küsür milyar dolar.
Hı hı.
Döviz fonlarında ise dört nokta altı yedi dört nokta yedi. Toplamda bir on milyar dolarlık bir ilave döviz e, dövize yöneliş var. Fiyatlar da işte kırk bir küsürlerde yavaş yavaş kontrollü bir şekilde gidiyor. Sence bu K K M'den gidenler mevduattan dönülüyor mu? Dönülüyorsa nereye gidiyor? Kripto şimdi bir anda küt diye gene ciddi bir düşüş yaptı. Orada bir volatilite çok sert yaşanıyor. Yani dövize bir yönelim var mı? Ne görüyorsun?
Altın altın hesapları da o pakette değerlendiriliyor diye biliyorum. Ya, muhtemelen onun Hayır, o, o aynı, e, sepette o hesaplanıyor diye biliyorum ama muhtemelen onun yükselişiyle ilgili bir fark olabilir.
Altın da var.
Hani ben yönelindiğini görmüyorum şu anda, düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, yani zaten dövize yönelmekten de korkuluyor. Yani çok uzun süredir, e, baskı altında ve kontrol altında tutulabildiği için bence biraz orayı unuttu herkes. Altına yöneliyorlardı. Şimdi altın da çok aşırı yükseldiği için, e, belki bu dört bin dolarlar seviyesini belki, e, alım fırsatı olarak görebilir yatırımcılar. Hani borsaya gelmekten çekinen, faizi istemeyen yatırımcı yine mecburen altına gidecek. Ee,
Muhtemelen altında bir yüksel, altında bir geri çekilme oldu. Şimdi bu bir kar satışı oldu. Gümüşte de oldu. Hatta gümüş elli iki dolarlardan kırk dokuz dolarlara falan geldi.
evet.
Sanki böyle bir, hani hatırlıyor musun böyle iki bin, üç bin yüz, üç bin üç yüz arasında, dört yüz arasında bir gelgitler yapmıştı altın uzun bir süre. Sanki öyle bir trende mi giriyor altında şimdi? Bir, bir yatay bir seyir mi olacak?
Ya dört bin önemli bence orada.
Değil mi?
Ee, dört binin üstünde kaldığı sürece bence yeni alıcı, alıcılar gelir ama hani üç bin yedi yüz ellilere doğru bir sert hareket olur mu? Bence oyun bitmedi orada. Yani orada planlanan oyun beş bin dolara doğru bir oyun olması lazım. Hani benim kendi şahsi düşüncem. Bir oyun var mutlaka çünkü. Yani o kuyruktaki insanlar ne oldu mesela şimdi? Dün <laughs> dört bin üç yüz onstan, e, kuyruğa girenler dört bin dolardan alıyorlar mı şu anda mesela? Bunlar hep algı yönetimi ve, e, insanlarla, o, o psikolojileriyle oynamak yani. Altın orada.
Evet. Evet, Cenk Bilgin çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar internet sitemize girip orada araştırma servisimizin yaptığı raporlar var. Bu raporlara muhakkak bakın. Hani şirketlerle ilgili çok ciddi verileri orada, bilgileri bulabileceksiniz. Cenk Bilgin'e de çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız ve beğeni yaparsanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakınız efendim. Hoşça kalınız. Yarın büyük gün. P P K günü. Saat on dörde gelmeden önce canlı yayınlar başlayacak Marbaş Menkul Değerler'de. O yüzden kanalımızı izlemeyi devam edin efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Cenk sana da teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.